Bu bulmacada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücüne ne denilmektedir demiş. Bir şey yapıp yapmama karar verme gücüne irade denilmektedir. İradenin cevabı burada vardır. Yüce Allah'ın her şeyi bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde programlamasını ne denilmektedir? Ölçü, düzen anlamına gelen, değer anlamına gelen kavram kader kavramıdır. Kader Allah'ın olmuş olacak her şeyi belli bir ölçüye göre planlaması, programlaması demektir. Kader de vardır. Herhangi bir işte elinden geleni yapıp daha sonrasını Allah'a bırakmaya tevekkül denmektedir. Tevekkül, Allah'a güvenmek demektir. Yukarıda tevekkülle alakalı cevap yoktur. Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesine ise sorumluluk denmektedir. Sorumluluğun cevabı vardır. Soruda bize bulmacada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur denmişti. Tevekkülün yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metnin sonuna düşüncenin akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kader, insanı başarılı ya da başarısız kılan ölçülerdir. Bu ölçüleri özgür seçimleriyle kendi dünyasına katan insanın kendisidir. Kur'an'da insanı başarısız ve mutsuz kılacak sebepler açıklanmıştır. Başarı gibi başarısızlık da insanın çalışması ile ilgilidir. İnsanın başarısız olması kendisi dışında çevre faktörlerden de kaynaklanabilir. Ancak bu ilahi takdirin onu mecbur etmesi şeklinde olamaz. Kader kavramı Allah'ın olmuş olacak her şeyi belli bir ölçü ve düzene göre takdir etmesi ve planlaması demektir. Kader, insanı başarılı ya da başarısız kılan ölçülerdir demiş. Bu ölçüleri insanın iradesi yani özgür seçimleri belirler. Allah insana yarattığı diğer canlılardan farklı olarak akıl ve irade vermiştir. Akıl ve irade sahibi olarak yarattığı insan sözlerinden, davranışlarından özgür bırakılmıştır. Başarı gibi başarısızlık da insanın çalışmasıyla ilgilidir demiş. Allah yeryüzündeki nimetleri adil bir şekilde paylaşılması için yüzlerce ayetle ekonomik, sosyal ve ahlaki önerilerde bulunmuştur demiş. Yukarıda bununla alakalı bir bilgi yoktur. Bu olmayacaktır. Bu yaklaşım insanı kötü şeyler yapmaktan alıkoyar ve zor anlarında ona ümit aşılar. Doğru ve dürüst davranmayı yöneltir. Doğru ve dürüst davranmakla ilgili bir bilgi verilmemiştir. Bu da olmayacaktır. İnsanların bir şeylere muhtaç olarak zor durumda kalması kendilerinin ya da başkalarının tutumlarıyla ilgilidir. Yukarıda muhtaç olup olmamakla alakalı bir bilgi de yoktur.
Başarısızlığımızın sebeplerini birilerine veya bir şeylere yüklemek yerine kendimizde ararsak çözümleri bulmamız daha kolay olur. Yukarıda başarı gibi başarısızlık da insanın çalışmasıyla ilgilidir demiş ve bu ilahi takdirin onu mecbur şeklinde olamaz demiş, mecbur etmesi şeklinde olamaz demiş. Yani başarısızlığımızın sebeplerinden bahsetmiş ve düşüncenin akışına göre bu gelmelidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu ayetlerde kaza ve kader inancı ile ilgili kavramlardan hangisine değinilmemiştir? O karanlığı sarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin, hakkıyla bilenin takdiridir. Ölçüp biçmesidir. En'am suresi 96. ayet. Burada ölçüp biçmeden bahsetmiş. Ölçü, düzen, miktar gibi anlamlara gelen ve Allah'ın olmuş olacak olan her şeyi belli bir ölçü ve düzene göre takdir etmesine, planlamasına biz kader diyoruz. Böylece onları iki günde, iki evrede, yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. İşte bu mutlak güç sahibi ve hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Fussilet suresi 12. ayet. Allah'ın kader olarak takdir edip planladığı olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine ise kaza denilmektedir. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. İbrahim suresi 52. ayet. Burada da irade kavramından bahsetmiş. İrade birkaç seçenek arasından birini tercih edebilme gücüdür. İrade olacaktır. Kader, kaza ve irade vardır fakat tevekküle değinilmemiştir. Tevekkül Allah'a güvenmek demektir. Buna değinilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Verilen dizelerde İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy aşağıdakilerden hangisini eleştirmiştir? Çalış dedikçe dinimiz çalışmadın durdun. Onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Bir de tevekkülü sokuşturup araya zavallı bir dini çevirdin maskaraya. Rızık konusunda Allah'a güvenmeyi demiş. Mehmet Akif Ersoy verilen dizesinde çalış dedikçe çalışmadın, bekledin, bir sürü hurafe uydurdun, tevekkülü yani ben nasıl olsa Allah veriyor deyip Allah'a güvendin, hiçbir şey yapmadın demiş. Burada rızık konusunda Allah'a güvenmeyi eleştirmemiştir. Bu olmayacaktır. İbadetleri yerine getirme konusunda ihmalkar davranmaktan da bahsetmemiştir. Mehmet Akif Ersoy yukarıdaki dizesinde tembelliğe kılıf uydurmaktan bahsetmiştir. Çalışmadın, didinmedin, elinden geleni yapmadın, sadece bekledin, Allah'a güvendin dedin, hiçbir şey yapmadın, yani tembelliğe kılıf uydurdun demiş. Bu olacaktır. İslam dininin çalışma anlayışından bahsetmemiştir. Bu da olmayacaktır. Soruda Mehmet Akif Ersoy'un hangisini eleştirildiği sormuştu. Doğru cevabımız Verilen bu özellikler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Üretimi amaçlar, çaba göstermektir. İnsan kendine ve topluma faydalı olmaya çalışır. Kader demiş. Kader kelime anlamı olarak ölçü, düzen, miktar gibi anlamlara gelmektedir. Allah'ın olmuş ve olacak her şeyi belli bir ölçü ve düzene göre takdir etmesi, planlaması demektir. Bu değildir. Tevekkül, Allah'a güvenmek anlamına gelir. Elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra gerisini Allah'a bırakmak demektir. Yukarıdaki tevekkül değildir. Emek ise belli bir amaca ulaşmak için harcanan beden ve kafa gücüdür. Yani çalışma anlamına gelmektedir. Burada üretimi amaçlar çaba göstermektir. İnsanın kendine ve topluma faydalı olmaya çalışmasıyla alakalı demiş, emek olacaktır. Ömür ise insanın doğduğu andan öldüğü vakte kadar geçirmiş olduğu zaman dilimidir. Bu da olmayacaktır. Yukarıdakiyle alakalı emektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki ayetler kader ve kaza ile ilgili kavramlara göre gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Gökleri, yeri ve her ikisi arasında bulunanları yerli yerince ve belirli bir süre için yarattık. Ahkaf suresi 3. ayet. Buradaki ayette belirli bir süre için yaratması ve yerli yerince yarattık ifadesini kullanması ömür ve ecel kavramlarıyla alakalıdır. Ömür, insanın doğduğu andan öldüğü vakte kadar geçirmiş olduğu zaman dilimidir. Ömür karşımıza zaman dilimi olarak çıkmaktadır. Ecel ise ömür denilen zaman diliminin dolması, yani insan hayatının sona erdiği vakittir. Dolayısıyla belirli bir süre, yani belirli bir zaman dilimi için, belirli bir ömür için yarattık diyor. Bu ömürle alakalıdır. Bir deneme olarak sizi hayırla ve şerle de imtihan ederiz ve siz ancak bize döndürüleceksiniz. Enbiya suresi 35. ayet. Yani burada da sona erdiği vakitten bahsetmiş. Bir deneme olarak sizi hayırla ve şerle imtihan ederiz. Dünyada sizi imtihan ederiz. Siz sonrasında ömrünüz tükendiğinde ecelinizde bize döneceksiniz diyor. Yani burada yine ömür ve ecel kavramlarından bahsetmiş. Nerede olursanız olun ölüm sana ulaşır. Sarp ve sağlam kaleler içinde olsanız bile. Nisa suresi 78. ayet. Yani yine eceliniz geldiği zaman, ömür denilen zaman diliminin dolduğu zaman, hayatınız sona erdiği zaman yine ölüm size ulaşacaktır diyor. Burada yine ecel kavramından bahsetmiş. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Zilzal suresi 7-8. ayetler. Burada ömür ve ecel kavramlarından bahsetmemiştir. Ne yaparsanız aynısını göreceksiniz diyor. Eğer diyor hayır yapmışsanız onu görürsünüz. Eğer şer işlemişseniz onu görürsünüz diyor. Yani yukarıdakiyle alakalı A, B, C ve seçeneklerinde verilen ifadelerle alakalı değildir. Hangisi dışarıda kalır demişti. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Buna göre okumuş olduğu haberlerle ilgili olarak Tolga'nın aklına gelen ayet aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'deki çölleşme, kuraklık, ağaçlandırma, su kirliliği gibi çevre sorunları ile ilgili çalışmalar yapan bir sivil toplum kuruluşu olan Tema Vakfı bir basın bildirisi yayınladı. İnsanların sebep olduğu çevre ve hava kirliliğini, ekosistemin dengelerini bozarak iklimsel değişikliklere yol açtığı, su kaynaklarının tükenmesi ve enerji kıtlığının yanı sıra pek çok hastalığa sebep olarak insanla birlikte diğer canlı türlerinin yaşamını tehdit ettiği belirtildi. Bu konuda Türkiye olarak daha dikkatli olmamız gerektiğini ifade etti. Bu haberi okuyan Tolga, daha önce okumuş olduğu insanlar için uyarı niteliği taşıyan bir ayeti hatırlamıştır. Burada parçada verilen ifadede Türkiye'nin çölleşme, kuraklık, ağaçlandırma gibi çevre sorunlarıyla alakalı sivil toplum kuruluşunun TEMA'nın bir basın bildirisi yayınladığından bahsetmiş. Bu anlamda insanların doğayı tehdit ettiğinden, doğayı kirlettiğinden bahsetmiş. Burada aklımıza gelecek olan nokta Allah'ın evrene koymuş olduğu düzenin insanlar tarafından bozulmasıdır. Allah evrene mükemmel bir düzen koymuştur ve insanlar bu düzeni ortadan kaldırmaktadırlar. Bununla alakalı bir ayet gelecektir aklına. Hiçbir kimse başkasının günahını yüklenmez. Zümer suresi 7. ayet. Bu yukarıdakiyle alakalı değildir. Tolga'nın aklına gelen ayet olamaz. Göğü Allah yükseltti ve dengeyi o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Rahman suresi 7 ve 8. ayet. Tolga'nın aklına bu gelmiş olabilir çünkü Allah göğü yükseltti, dengeyi koydu diyor. Sakın bu dengeyi bozmayın diyor. Burada da bir uyarı vardır. Bu olacaktır. Hakkında bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. İsra suresi 36. ayet. Burada yukarıdakiyle alakalı bir şey yoktur, olmayacaktır. Andolsun biz sizi biraz korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Bakara suresi 155. ayet. Burada insanların imtihanıyla alakalı bir bilgi vardır. Yukarıdakiyle ilgili değildir. Tolga'nın aklına gelen göğü Allah yükseltti, dengeyi o koydu, sakın dengeyi bozmayın ayeti.